Merhabalar. Bugün hepimizin kullandığı TradingView grafiklerini göreceğiz. Detaylarını göreceğiz. Trading açısından nerelerini kullanıyoruz, nereler işimizi kolaylaştırıyor, ne tür avantajları var ve ne tür dezavantajları var. Bunları bu videoda teker teker size açıklayacağım. Olabildiğince detaya girmeye çalışacağım. Belki fark etmediğiniz bazı özelliklerini bu videoda göreceksiniz. Peki biz TradingView grafiklerini neden kullanıyoruz? Neden yaygın olarak kullanılıyor? Çünkü çizim açısından, trading açısından analiz yapmaya en uygun grafik modeli denilebilir. Diğer taraftan da bazı bölümleri kapalı olmak şartıyla ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Benim kullandığım versiyonu ücretli bir versiyon. Ben eğitimlerde de kullandığım için ücretli olanı tercih ettim. Ama herhangi bir trader için ücretsiz versiyonu da ihtiyaçlarının neredeyse %100'üne yakınını görebilecektir. Çok detaylıdır, çok kullanışlıdır ama bazı dezavantajları vardır. O dezavantajları da bu videoda size anlatıyor olacağım. Şimdi lafı çok uzatmadan direkt olarak grafiğe geçelim ve grafik üzerinden TradingView neymiş, ne değilmiş onları bir görelim. Şimdi ekranda standart bir TradingView grafiğini görüyorsunuz. Şu anda Euro doların grafiği var ve biz toplamda bu TradingView ekranını şöyle teker teker bir analiz edelim. Sol üstten başlar isek burada A olan bölüm abonelikle alakalı bir bölüm. Burasına girdiğiniz zaman sizinle alakalı abonelik ve diğer detayları görüyor olacaksınız. Buradaki Euro dolar paritesinin simgesini görüyoruz. Euro USD diye. Bunu istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Yanındaki artı butonuyla da ilave sembol ekleyebilirsiniz. Hemen aşağısında yine Euro doların yukarıda simgesi olan Euro doların açılımı var. Euro ABD doları ve hangi veri sağlayıcıdan veri geldiğine dair açıklama var. Burada üzerine geldiğimizde yanan bir bölüm var. Bu bölümde de şu anda üzerinde durduğum, bastığım zaman renklenen bölümde aslında sağ taraftaki izleme listesinde de bütün grafiklerde kullanabileceğiniz çok hoş bir uygulama. Nedir bu? Ben bunun üzerine bastığım için şu anda kırmızı olarak işaretli. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, mor, eflatun, turkuaz ve bir pembe renkli seçeneklerimiz var. Peki bunlar ne işe yarıyor? Yine sağ tarafa geldiğimizde burada herhangi bir enstrüman izleme listesindeki herhangi bir enstrüman üzerine mouse'la geldiğimizde sol tarafında bu çıkıyor. Ne diyelim bu bayraklar? Bayrağın üzerine bastığımızda yine aynı şekilde renklendirebiliyoruz. Peki bunlar ne işe yarıyorlar? Daha sonra konuşacağımız izleme listesinde liste uzadığı zaman bu listenin içerisinde bazı enstrümanları daha kolay bulabilmek için bunu kullanıyoruz bir.
İkincisi de her enstrümanın izlenme şekline göre farklı maksatları, farklı amaçları var. Bizim için çok yakından takip ettiğimiz enstrümanlar olabilir. Örneğin benim için XU030 çok yakından takip ettiklerime kırmızı koyabilirim. Şu anda bu izleme listesinde bu işaretleri göremiyoruz ama benim diğer kişisel izleme listemde bunlar ayrıca renklendirilmiştir. Örneğin yakından takip ettiklerimi kırmızıyla işaretleyebilirim. Sadece pozisyon olacak mı acaba diye takip ettiklerimi maviyle işaretleyebilirim. Daha uzun vadeli olanları örnek veriyorum yeşille işaretleyebilirim. Dolayısıyla burada izleme listesine geldiğimizde yakından takip etmem gerekenleri örneğin kırmızı olarak işaretlediysem kırmızılara çok rahat ulaşabilirim. Gerekirse kırmızıları yan yana toplayabilirim. Gruplama açısından ve görsel hafıza açısından bu renklendirme çok işe yarıyor. Hemen onun yanında bir 3 noktamız var. Bu 3 noktada da bazı detaylar çıkıyor. Şu anda bu grafiğe ait. Burada isterseniz en üstte alarm ekleyebiliyorsunuz, emirler ekleyebiliyorsunuz, indikatör ekleyebiliyorsunuz, semboller, metrikler gibi bık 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 bir sürü işte detay var. Ama şurada alttaki bölüm, örneğin Euro dolar izleme listesine ekle üzerine geldiğim zaman benim bütün izleme listelerim çıkıyor. Bu izleme listelerin içerisinde eğer yeni bir enstrüman ise ve izleme listesine eklemek istiyorsanız, takip listesine eklemek istiyorsanız bu bölümden ekleyebiliyorsunuz. En altta da ayarlar var ki ayarlara sadece buradan ulaşılmıyor. Pek çok yerden ulaşılıyor. Onu da birlikte göreceğiz. Burada da gerçekten fazlasıyla, hatta gereğinden fazla detaylar var. Şu anda ekranda gördüğünüz bu yeşil ve kırmızı sembollerin renklerini, onların kenar kontürlerini, hatta fitil renklerini bile ayrı ayrı belirleyebiliyorsunuz. İşte durum çizgisinde yine pencereyle ilgili detayları değiştirebiliyorsunuz. Ölçekler ve çizgiler konusunda da yine buradaki her türlü ölçeği, her türlü rengi değiştirebilme şansına sahipsiniz. Canvas, yani altyapıda zemin renkleri olsun, bu zemin renkleri üzerindeki fontlar olsun, font renkleri olsun, pek çok detayı buradan değiştirebiliyorsunuz. Yine ikinci defa buradan alarm girebiliyorsunuz. Yani ikinci defa dediğim farklı bir yerden daha yine alarmlara ulaşabiliyorsunuz. Olaylarla ilgileniyorsanız olaylarınızı da buraya dahil edebilirsiniz. Buradan çıktığımızda yine bu taraftan çok fazla uzaklaşmadan hemen şurada yeşil kırmızı olan rakamlar. Şu anda mouse buradaki hangi barın üzerindeyse o bara ait düşük, yüksek, açılış, kapanış, hacim gibi bilgileri de burada anlık olarak alabilirsiniz. Hacim bilgisini de burada anlık olarak görebilirsiniz.
Hemen üstüne geçtiğimizde burada 1, 5, 15, 30, 1 saat, 2 saat, 4 saat, günlük ve 5 saat gibi bazı ibareler var. Bunların ne olduğunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Bunlar şu anda kullanmakta olduğumuz ekrandaki grafiğin zaman aralıklarını gösteriyor. Yani şu anda örneğin biz 1 dakikalık bir grafiğe bakıyoruz. 30 dakikalığa bakabiliriz. Günlük bir grafiğe bakabiliriz gibi değişiklikleri buradan yapabilirsiniz. Fakat bunun da seçeneği yine böyle gani gani olduğu için her türlü bir saniyeden 12 aylığa kadar, 12 aylığa da niye bakılırsa, ama tabii Amerika düşünüldüğü için bizde o kadar detay yok çünkü. Burada yukarıdaki listeyi ekleyebileceğiniz her türlü detay var. Herhangi birisinin üzerine geldiğinizde sağ tarafta bir yıldız işareti beliriyor. Bunun üzerine tıkladığınız zaman örneğin ben 5 dakika, 15, 30, 1 saat gibi benim kullandıklarıma tıklamışım. Bunları almış getirmiş buraya koymuş. Siz buradan hayır ben 3 dakikada da olsun istiyorum derseniz üzerine geldiğinizde bu yıldızı sarı yaparsanız 3 dakikada görüldüğü gibi yukarı eklenmiş olacak. Ben 3 dakikayı kullanmadığım için bu yıldızı buradan kaldırıyorum ve 1 dakikayla tekrar devam ediyoruz. Bunun sağ tarafında bu bar, mum barı şeklindeki bölüm grafikleri gösteriyor. Yine bir sürü grafik türü var. Ben tabii klasik mum grafiklerini tercih ediyorum. İçi boş mumlar, hacimli mumlar, çizgi de kullanılabilir. Nerede kullanıyoruz çizgiyi de? İki farklı grafiği aynı anda görmek istiyorsanız. Örneğin İMKB 100 endeksinin TL'si ile İMKB 100 endeksini dolar bazlı görmek istiyorsanız ikisini de aynı anda grafikte açabilirsiniz. Dolar bazlı neredeymiş, TL bazlı neredeymiş çizgi grafiklerden daha rahat takip edebilirsiniz. Onun dışında icat edilmiş, insanın kafasını karıştıran, bence çok da gerekli olmayan pek çok grafik türünü burada bulabilirsiniz. İsteğinize göre de kullanabilirsiniz. Onun hemen yanında aman da aman hepimizin çok sevdiği o meşhur göstergeler bölümü var. Sağdakine bastığınızda favori olarak işaretlediklerinizin bir listesi var. Hızlı bir menü burası. Bu hızlı menüden hemen sizin en çok kullandığınız göstergelere geçebilirsiniz. Ama göstergelerin kendisini işaretlediğinizde sol tarafta bazı başlıklar var. Favoriler, biraz önce benim bahsetmiş olduğum favoriler var burada. İkincisi kişiselleştirilmiş, yani biraz sonra anlatacağım Pine Script ile yazılmış kişisel göstergeleriniz varsa onlar burada sıralanıyor. Onun dışında bilindik bütün o teknik göstergelerin hepsi burada yer alıyor. Yine aynı şekilde herhangi bir göstergenin yanına geldiğinizde yanında boş yıldız gördüğünüzde ve buna bastığınızda o da sizin kısa yol menünüze, biraz önce göstermiş olduğum listeye dahil oluyor.
Ben Bollinger çubuklarını kullanmadığım için onu iptal ediyorum ama Bollinger bantlarını zaman zaman kullanıyorum. Burada da kendi isteğinize göre pek çok pek çok detay var. Bu detaylar içerisinde istediğiniz göstergeyi görebilirsiniz. Peki göstergelerden de çıktık. Evet, yine sağ tarafta alarm bölümüne geldik. Alarm bölümü TradingView grafiklerinin belki de en kuvvetli olan bölümlerinden birisi. En azından kullanması çok kolay. Burada alarm kuracağınız enstrüman var. Altında alarmı neye göre kuracaksınız? Fiyata göre mi kuracaksınız? Hacme göre mi kuracaksınız? Genelde fiyata göre kuruyoruz ve benim en sevdiğim çok basit, hangi durumda bu alarm tetiklenecek? Ben genelde fiyat yukarı, fiyatı işaretledim. Fiyat yukarı kestiğinde ve fiyat aşağı kestiğinde olmak üzere en benim için kullanışlı olan bu ikisi. Onun dışında bık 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 aman da biz ne kadar da çok iş yapıyoruz dercesine gerekli gereksiz bir sürü alarm tetikleme mekanizması buraya koymuşlar. Tabii ki eğer kullanacaksanız, kullanmak isterseniz onları da seçebilirsiniz. Tabii bir seviye veriyorsunuz. O seviye aşağı veya yukarı kestikten sonra kesme durumunda alarm çalışsın diye koşul. Gerekiyorsa koşul ekliyorsunuz. Bir de alarmı bir kere mi olsun yoksa birden fazla mı bu alarm sesli olarak çalsın onu söylüyorsunuz. Bir son kullanma tarihi var. Bu kullanma tarihinin çok fazla önemi yok ama uzun vadeli bir alarm koyduysanız eğer burada da bu son kullanma tarihini daha ileri alabilirsiniz. Yine alarmın yan tarafında yeniden oynat diye yine bu TradingView grafiklerine ait nefis bir uygulama var. Bunun anlamı şu: geçmişteki herhangi bir döneme geldiğinizde, örneğin şurada işlem yapıyordunuz da bir türlü şurada düşen fiyatın içerisine giremediniz, kaçırdınız, belki stop oldunuz. Ben bunu niye kaçırdım diye gelip baktığınızda tabi sağ tarafı gördüğünüz için böyle zihniniz bulanacak. Yani sağ tarafı görmemeniz gerekiyor. Onun için abiler buradan bir şey icat etmişler. O da gelip herhangi bir barın üzerinde bunu tıkladığınız zaman sağ tarafını kaldırıyor. Sağ taraf şu anda yok. Dolayısıyla biraz sonra buradaki play tuşuna bastığım zaman, oynat tuşuna bastığım zaman sağdaki grafikler, sağdaki barlar teker teker gelecek. Şu anda bastım ve seanstaymış gibi geliyor. Tabii hızlandırılmış bir şekilde geliyor. Ve tekrar kapattım. İstediğiniz yerde durdurabiliyorsunuz. Ve bunun hızlandırılmış diyorum. Hızını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çok daha hızlandırabiliyorsunuz veya çok daha yavaşlatabiliyorsunuz. Birebir seans hızına getirebiliyorsunuz. İstediğiniz hızda burada hız ayarı yapabiliyorsunuz. Onun dışında bir güzel tarafı daha var. Bu oynat tuşunun, play tuşunun hemen yanında bir de tek basamaklı bir ileri tuşu var. Buna bastığınız zaman da manuel olarak şu anda bir kere bastım, bir kere daha bastım.
Bir kere daha bastım. Her basışta yeni bir mum geliyor. Bu arada tabii ki biz bir dakikadayız. Bir dakikada yeni bir mum geliyor. Eğer biz grafiğe bir saatlikten bakıyor olsaydık her yeni gelen mum bir saatlik bir mum olacaktı. Hangi zaman aralığında bakıyorsanız onun grafik mumu geliyor ekrana. Evet, bunun da böyle çok güzel bir uygulaması var. Yeniden oynat. Özellikle benim videolarımda görüyorsunuz, herhangi bir tarihteki olan olayı yeni baştan canlandırmak ve seanstaymış gibi onu değerlendirerek ilerlemek için benim sık olarak kullandığım bir uygulama. Siz kullanmalı mısınız? Bence kullanmalısınız ama bunun için de para <laughs> vermeniz gerekiyor maalesef. Ücretli. Hoş olmayan tarafı bu. Neden kullanmalısınız? Yani geçmişteki yaptığınız işlemlerde, özellikle zararlı işlemlerinizde, hatalı işlemlerinizde o döneme dönüp de oradaki girdiğiniz işlemi tekrar yeni baştan canlandırarak böyle görmek, nerede hata yaptınız, neyi göremediniz bölümünde bir bakarsınız, 3 bakarsınız, 5 bakarsınız, 15 kere baktıktan sonra da bir bakarsınız ki o gören gözlerinizin perdeleri daha da açılmış. Çok daha fazla detay görüyorsunuz. Bu grafiklerle ne kadar çok haşır neşir olursanız grafikler üzerinde yapacağınız işlemlerinizde de o kadar başarılı olursunuz deyip tekrar grafiklere dönüyorum. Şimdi tekrar normale döndüğümüzde sağ tarafa geldik. Hemen sağ tarafta burada bir şu anda kare görüyorsunuz ya da bir kare, evet bir kare görüyorsunuz. Buna bastığınız zaman bir sürü gerekli gereksiz <laughs> yine seçenekler çıkıyor burada. Bu da ekranı kaç farklı parçaya böleceğinizi size soruyor. Örneğin şu şekilde ikiye bölebilirsiniz. Aynı anda iki tane enstrümanı görebilirsiniz. Solda euro dolar, sağda kahvenin fiyatını görebilirsiniz. Buna ne gerek var? Ekranınızla takip etme konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bunu 2'ye de bölersiniz, 4'e de bölersiniz, 8'e de bölersiniz. Ben genelde şu anda siz görmüyorsunuz, diğer ekranlarım hep 6'ya bölünmüş vaziyette. Biraz sonra onun da örneği göstereceğim. Fakat işte TradingView grafiklerinin dezavantajlı olduğu konulardan bir tanesi, siz parasız bölümünü seçerseniz bu bölme işlemini hiç yapamıyorsunuz. Sadece tek grafik geliyor. Galiba birinci şeyde 2'ye bölebiliyorsunuz. Çünkü birden fazla aşamaları var aboneliğin. Diğerinde 8'e bölüyorsunuz. En son en pahalısında ne kadar o? 200 dolar galiba en pahalısında bile 8'e falan bölebiliyorsunuz diye biliyorum. Burada çok zayıf. Bu konuda çok zayıf ve bu konuda çok paracı. Ama tabii biz Türkleri tanımamış. Biz her zaman kendi alternatiflerimizi yaratırız. Nasıl yaratıyoruz? Ücretli olmayan investing.com sitesine gidiyoruz. Bunun da ücretli tarafı var ama sizin ücretliyle işiniz yok. Orada kendinize bir watch list, bir izleme listesi oluşturuyorsunuz.
Benim pek çok izleme listem var burada. Ve siz de takip etmek istediğiniz, piyasasını takip etmek istediğiniz, ekranda görmek istediklerinizi bu izleme listesine yazıyorsunuz. Sonra grafikler bölümünü işaretliyorsunuz. Burada mum grafikleri, ekranı büyüt, ekranı temizle. Şu anda ekrana investing.com grafikleri geldi. Bu takipler konusunda çok daha başarılı. İzleme listenizi sağ tarafta görebiliyorsunuz. Fakat buraya gelme nedenimiz neydi? Ekranı bölmeydi. Aynı özellik bunda da var. Ücretsiz ama bununki bayağı bir ücretsiz. Yani benim kullandığım şey şu altılı format. İşte izleme listesini kaldırdığınızda gördüğünüz gibi 6'ya bölebiliyorsunuz. Şu anda siz tek bir ekranda bunu görüyorsunuz. Bunu gerekirse ben 12'ye bölmüşlüğüm de var şu anda. Bu ekranda bölemeyiz. Bir ekran en fazla 6 tane mantıklı izlemek açısından ama bende 4 tane ekran olduğu için 27 inç. Bunu 8'e de bölebiliyorum. Onun yanında başka ekranda çalıştırabiliyorum. Başka programda çalıştırabiliyorum falan filan. Çünkü çok fazla piyasa takip etmem gerekiyor. Burada izleme listesindeki işte şu anda Amerikan borsasının hisse senetleri bunlar ama siz istediklerinizi getirebiliyorsunuz. Buraya koyabiliyorsunuz ve bunu da alıyorsunuz. Örneğin yukarıdaki veya yandaki bir ekrana koyuyorsunuz. Ücretsiz olarak takip ediyorsunuz. Peki bunu burada nasıl işlem yapıyoruz? Şunları kaldıralım. Burada nasıl işlem yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu investing.com analiz yapmak için çok iyi bir grafik platformu değil. Özellikle TradingView ile karşılaştırıldığı zaman. Burada sadece görmeniz gereken şey, örneğin şu ortadakini izliyor isek yukarıdakini benim takip etme mantığıma göre 5 dakika yapalım. Aşağısını da 1 saatlik yapalım. Şu aşağıda ve yukarıda, aşağıda 60 dakika, yukarıda 5 dakika ile bunu takip ediyorum. Örneğin fiyat geldi geldi bir yerlerde böyle dikkatinizi çekti ki buna da alarm koyabiliyorsunuz. Ekranınızda bu duruyor. Bunu alarmla da veya gözle de manuel olarak da takip ediyorsunuz. Belli bir seviyeye geldiği zaman evet işte Daktronic'te bir şeyler olabilir hoppa diyorsunuz. Buradan daha detay analiz için buraya geliyorsunuz. Daktronic yazıyorsunuz ve analizini yapıyorsunuz. Eğer işleme girilebilecek gibi ise gidip onun alımını, satımını yapıyorsunuz. Ama burada değerlendirmesi daha kolay. İşte dediğim gibi TradingView ekranının bölünmesi biraz sıkıntılı. Biraz değil, çok sıkıntılı. Buna buradan da biraz kızıyorum ben. Bu sağ tarafta ekran bölmeyi konuştuk. Ayarlar var. Burada hızlı arama var. Onun bir önemi yok. Ayarlar var. Ayarları bastığınız zaman biraz önce görmüş olduğumuz ayarlar yine buradan da çıktı. Pek çok yerden ayarlar çıkabiliyor. İşte ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Yayın yapabiliyorsunuz veya yayın kaydı alabiliyorsunuz. Ve burada da izleme listenizdeki bütün enstrümanlar var. Bunun yine investing.com'a göre avantajı şu. Investing.com'da hemen onu açalım.
Bir daha, bir daha görelim. Investing.com'da sizin izleme listenizdeki bu listelenen ürünleri maalesef burada silemiyorsunuz ve her izleme listesi tek bir grup içerisindeki enstrümanlarla eklenebiliyor. Örneğin işte kripto için bir izleme listesi yapıyorsunuz. Hisse senetleri için, forex için, hepsi için ayrı ayrı birer izleme listesi yapmanız gerekiyor. Ve hatta çalışırken bu izleme listesinin herhangi bir tanesi bir sıkıntı yaşarsanız bunu silemiyorsunuz bile burada. Investing.com'un böyle bir sıkıntısı var. Burada da TradingView'un ciddi bir avantajı var. Bir izleme listesi siz yaptıktan sonra, burada izleme listelerim var. Yaptıktan sonra bir de aralara başlıklar koyabiliyorsunuz. Bir izleme listesinde örneğin bir kripto altın, kripto başlığı var, BIST 30 var, Forex var, Nasdaq var. Sonra benim serseriler dediğim kriptolar içerisinde belli zamanlarda fırsat yaratan serseri altcoin'lerin listesi var burada da. Burada da çok başarılı. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz, istediğiniz gibi silebiliyorsunuz. Dolayısıyla da burada çok başarılı. İstediğiniz gibi de izleme listesi oluşturabiliyorsunuz. Burada söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. İzleme listelerine zaten aşinasınızdır. Yine şununla bunu kaldırıyoruz. İzleme listesini çok daha pratik. Bununla tekrar açabiliyoruz. Altında yine alarmlara giden başka bir yer daha var. Ayrıca burada hazır kurulu alarmlarınızı görebiliyorsunuz. Altındakilerde sohbetler vesaire gibi çok da gerekli olmayan şeyler var burada. Peki hemen bir de şu aşağıya bakalım. Burada şu anda son fiyatı görüyoruz. Tabi bu arada ekranınızı istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Şunu açalım. Bu fiyat sütunun üzerine geldiğinizde bir şekilde grafikleri daraltmak veya yükseltmek istediğiniz zaman bunu aşağı yukarı hareket ettirdiğinizde grafik boyları değişiyor. Aynı şekilde aşağıdaki zaman bölümüne geldiğinizde de büyütebiliyorsunuz. Bir de mouse'un scroll'uyla da büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şu sol tarafa gelelim. Sol tarafta bir alet kutumuz var. Bu alet kutusu içinde istediğiniz çizimle ilgili, ölçümle ilgili hepsi, bütün her şey burada. Yukarıda işte artılar, noktalar, ok işaretleri, silgiler. İkincisinde özellikle trendler için ve destek dirençler için her türlü çizgi, her türlü gerekli gereksiz, Elliott'lar gerekli de şu açar söz formasyonu diye bir şey var. Onu anlayabilmiş değilim. Omuz baş omuzu bile buradan çizdirebiliyorsunuz. Sakın yapmayın.
Dolayısıyla çizimle, yazıyla bir şeyler yazmak istiyorsanız, her türlü ve bazı şekiller koymak istiyorsanız her türlü zımbırtıyı buraya koymuşlar. Benim esas size söylemek istediğim şey, herhangi bir şeyi çok sık kullanıyorsanız yine yanına geldiğinizde yıldıza tıklarsanız bunu sizin favoriler listenize ekler. Favoriler listesi nedir? Bakın şu benim favoriler listem. Çok sık kullandığım çizim aletlerim. Herhangi bir yıldızın üzerine işaretlediğiniz zaman pıt diye bunun içerisine atar. Dolayısıyla yapacağınız analizlerde kullanacağınız çizgiler, yazılar, her türlü şeyi de buradan alıp kullanabilirsiniz. Bir de şu alt tarafı göstermek istiyorum size. Pine editörü denen bir bölüm vardır. Pine editörü arkadaşlar, burada bu kadar göstergeye inanmıyorsanız, sizi tatmin etmiyorsa kendi göstergenizi yazabilir, oluşturabilir ve kendi göstergenizle de kendi analizlerinizi yapabilirsiniz. Pine editörüyle Pine scriptinden bir tür göstergeleri kendiniz yazabiliyorsunuz veya hazır yazılmış olan göstergeler üzerinden kendinize göre adaptasyonlar yapabiliyorsunuz. Evet, çok ana hatlarıyla bizim yoğun olarak kullandığımız TradingView grafiklerinin kullanım şeklini sizinle paylaştım. Umarım bu grafikleri kullanırken biraz daha işinizi kolaylaştırır bu. TradingView'da biz de analizlerimizi bu grafikler üzerine yapıyoruz ki herkes rahatlıkla ulaşabilsin, görebilsin diye. Umarım bu anlatım işinize yaramıştır. Analizlerinizi biraz kolaylaştırır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.